Mondial Kd 125 F alınır mı? Tavsiye edilir mi? Amatör de olsak planlı gidiyorum be. Buralara Hulk falan yazmayı düşünüyordum. Garibanın yüzü gülür mü? Yok. Bayağı hızlı he. Hareketleri görüyor musun? Adam efsane ya. Zikzak falan yapıyor. Kuryelik olarak da çalışmayı düşünüyorum. Hadi bas bakayım az bir şey, şöyle çevir. Aslan parçaları sizi ya. Kolay gelsin. Lan.
Korkma korkma. Sakin ol kanka, yavaş yavaş fren yap.
Bekle. Size mi vereyim? Hadi al senin olsun. Al senin olsun.
O zaman yarın parasını da alırız.
Hadi bedavaya al. Tabi. Dur dur. Hadi bas bakayım az bir şey, şöyle çevir. Hadi. Tamam yeter. Tamam. Aslan parçaları sizi ya. <laughs> Ya anlamıyorum. Bir günde hava nasıl değişiyor bu kadar? Bir gün ya. Delindi gönlüm yaşamadan öldüm. Çelindi gönlüm. Ne oldu lan? Yakından bir korna sesi geldi de ona bakmıştım. Yine yeşillerle devam ediyoruz her zamanki gibi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bana tekrardan en çok sorulan soru olan Mondial Kd 125 F alınır mı? Tavsiye edilir mi? Şimdi şöyle orta şeride geçelim de rahat rahat gidelim. Arkadaşlar biliyorsunuz koronadan sonra artık böyle piyasa böyle zirveye çıktı, fiyatlar falan uçtu yani. O yüzden 125'inden tut 600'e 1000'e kadar tüm CC'ler uçtu yani. Hatta 125'i geçtim, 50 CC'ler bile, yani kısacası tüm motorlar uçtu arkadaşlar. Fiyatlar bomba gibi yükseldi. Herkes zaten bunu biliyor. Sizler bana soruyorsunuz işte KD125 <laughs> KD125 F alınır mı? Sence nasıl bir motor? Görüşlerin nedir falan filan filan. Ben zaten bunun bir incelemesini yaptım bu motorun. Her videoda bunu söylüyorum. Kartlardan hemen inceleme videosuna ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar KD125 F 125'lik bir motorlara kıyasen fiyatına göre, yani şu anki döneme göre aha tam bu fiyatına uygun bir motor denilebilecek bir motor yok. Ama fiyatlara göre Mondial KD125 şu an en düşük fiyatlı motorlardan birisi. Belki de en başta gelenlerindendir. O yüzden dönemimize göre diyorum, fiyat performansına uygun bir motor. Görünüşü olsun, ne bileyim gücü olsun, çekişi olsun, kalkışı olsun. Çekişle kalkışı aynı şey de neyse.
Hepsi yani fiyatına uygun bir şekilde. O yüzden bana her sorulan soruda yorumda ve kendi sayfamda bana Instagram'dan özel olarak sorulan sorularda her seferinde dedim ki öneriyorum, tavsiye ediyorum. Özellikle başlangıç için. Ben de zaten biliyorsunuz yeni başladım. Başlangıç için bunu aldığıma göre başlangıç için ideal bir motor. Zaten motorun gücü falan gidiş kabiliyetinin nasıl olduğunu öğrenmek istiyorsanız kanalımızda bununla ilgili bir sürü video var. Al oradan bir tane videoyu beğen, motovlogları bir tanesine tıkla. Motor nasıl gidiyor anlarsın. <laughs> Yani o yüzden tavsiye edilebilecek bir motor. Mesela aga senin paran vardır. Kıyıda köşede paran vardır. Zenginsindir. O zaman gidersin CBR alırsın. R125 alırsın. Ona da bir şey diyemem. Şimdi R125 ile KD'yi tabii ki de yani kıyaslamaya bile gerek yok. Tam ikisi de 125'lik ama yani hepsini geçtim, markası yeter. Bunu zaten hepiniz çok iyi biliyorsunuz. R125'i alabiliyorken KD'yi almayın yani. Alın diyorum ama R125'e göre de yani alınabilecek bir motor değil. Yani mesela benim param olsaydı kıyıda köşede CBR 125 alırdım. Birazcık daha param olsaydı R25 az. Lan niye söylemiyorum? R125 R125 alırım. Niye söyleyemiyorum lan? Alamıyorsanız, bütçeniz kısıtlıysa eğer KD 125 alın arkadaşlar. Yani dediğim gibi motorda uzun vadeli sürüşüme göre, uzun vadeli dediğim de 2300 kilometrelik bir sürüş. O sürüşüme göre tek dediğim şey lastik. Lastik de yani öyle aman bir basayım yere yapışacağım şeklinde değil. Ama yine de mesela bu yağmurlu havada basarsan frene kayar. Arkayı atıyor böyle fıt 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 oluyor. Motorun zevki her motorda farklıdır. Bir de şöyle bir algı da var arkadaşlar. Ben motorumu yani bu KD 125'i övüyorum diye diğer motorları kötülemiyorum. Bunu akıldan bir silelim. Yani benim bir videoda bir sözüm var. Sen motorunu seviyorsan gerisi fasafiso diyorum. Yani bu söz zaten benim değil. Barkın abimizin sözü. Eğer siz motorunuzu seviyorsanız ben de desem, altın elbiseli adam da dese o motor zaten iyidir. Bu sözü tüm motorcular bilir. Yani ben bu motoru övüyorsam hem sizler için övüyorum hem de yani bir bilgilendirici vermek için, bir de üstüne üstlük bana soru soruluyor yani. Bu motoru önerir misin diye. Ben şimdi ne diyeyim yani, benim aklımda önerme fikri varken başkalarının ayıp olmasın diye motorumu KD'yi kötüleyecek değilim. Lütfen bu şeylere kapılmayalım. Oğlum bu serviste ikinci kez yan yana gelişimiz. Her seferinde önce ben çıkıyorum. Adam sonradan benim önümde oluyor. Bugün ne yapacağız? Bugün motoru yıkamaya gideceğim. Ama yerler yağmurlu. Ne anladım ben bu işten şimdi? Daha doğrusu yıkamaya değil de silmeye gidiyorum. Önce tabii ki de Enes'i alacağım. Enes Safranbolu'dayken onu bir kullanayım böyle videolarda. Köye gidiyor çünkü okulları olmadığı için köyde yaşıyor. O yüzden onunla videolar çekemiyorum. O ikisiyle beraber videolar benim açımdan daha güzel sarıyor. Yani sizin açınızdan da bana gelen yorumlara göre öyle düşünüyorum. Onlarla beraber videolar daha güzel sarıyor gibi. Hem onlarla buluşuyorum hem de video çekiyorum çifte telle.
Video çekebileceğim en ufak bir şey bulursam hava koşullarına göre direkt video çekmeye çıkıyorum. Şu an elimde zaten birikmiş 4 tane video var. Sokağa çıkma yasağı bile gelse komple videolardan durmayacağız. En fazla haftada bir video atarım. Onun dışında şu anlık elimde 4 tane ve bunu çektiğimde 5 tane video olduğu için sıkıntısız planlı devam ediyoruz. Amatör de olsak planlı gidiyorum be. Yok mu bir destek? Helal be, bak nasıl beğendi. Gördün mü bak, adama dedim ki yok mu bir destek dedim. Adam direkt beğendi ya. Bu adama ne denir şimdi? Kral denilmez mi? Denilir tabii. Şöyle bir sıkıntım var. Yani belki de şu an kendi kendime konuşuyor bile olabilirim. Neden? Çünkü kameramın şarjı yoktu. Lay lay lom galiba. Şu kamerayı bir kontrol edelim mi? Ben bu kamerayı yerim ya. Arkadaşlar boştaymışsınız. Niye söylemiyorsunuz? Ayıp değil mi yani? İyi, Safranbolu'da şu anlık bir yağmur yağmıyor. Zaten hava durumuna göre saat 3 gibi falan yağmur yağacak. Bakalım. Şu adamın benzin yerine koyduğu şeyden biz de alak ya. Anam. <laughs> Şundan bahsediyorum. Nasıl? Alalım mı? Şöyle şuraya bir tane koysak mis gibi. Garibanın yüzü gülür mü? Yok. Da ben buralara Hulk falan yazmayı düşünüyordum. Nerede?
Lastikler hiç yanmamış.
Ne olmuş?
Baksana sıfır gibi.
Tabii oğlum, hiç lastik yakmadık ki. <laughs>
Ben hayvan olduğum için.
Sen her videoda bir lastik. Geliyor mu?
Yok ya. Yavaş buralar.
Ben ıslak oturuyorum ya.
Ben bence yürüyerek geleyim.
Sen bilirsin.
Düz mü gideceksin?
Evet. Daha kolay olmaz mı?
Düz gitsen daha iyi kanka.
Tabii çarşıdan geçeceksin ya çakal.
<laughs> Allah var şimdi onun için demedim bak sen beni biliyorsun.
Tabii ya. Şöyle olur mu? Ayıp ediyorsun falan.
Arkada oturmak rahat, ışığa bakmıyorum böyle. Her şey şoförde.
Her saniye.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim. Komutan Logar. Efendim canım. Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Dur la bir sohbet edelim. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Nasıl?
Sarmıyor ya.
Efendim?
Sarmıyor, sarmıyor.
Nasıl gidiyor işler?
Çok yoğun. Acayip.
125'lik mi?
100. Gitmiyor. Gitse.
Nerede çalışıyorsun?
İster.
He,
Kolay gelsin.
Ne bu, drift mi?
Kd 125 bu.
125'e göre çok güzel gözüküyor.
Aynen. Yeni kasa ya onlar.
Şimdi drift var. Normal drift 5'lik.
Hı hı.
Sıfır mı aldın?
Efendim?
Sıfır mı?
Sıfır evet. Hadi kolay gelsin.
Evet.
Adam bayağı hızlı he. Hareketleri görüyor musun?
Ya var ya oğlum, bu kuryeciler ateş ediyor ya.
Adam efsane ya.
Allah'tan motor gitmiyor. Bir gitse o motor var ya. Tekere falan geçecek.
<laughs> Yapar onu. Her videoda diyorlar hep aynı yere gidiyorsun, hep aynı yere gidiyorsun. Bu sefer Esentepe'nin yukarısına doğru çıkalım. Oğlum 4. vitesteymişim ya. Diyorum niye bayıldı? Bak aynı sen gibi kasis falan dinlemiyor.
Bir sorsana neden kasit dinlemiyorsun diye.
Neden?
Hem yokuş hem de kasite dönünce çıkana kadar hızla tekrar.
Zıp zıp merkezimize hoş geldiniz Enes Bey. Sıkı tutun.
Allah'ım inşallah kaza bela. Nereye gidiyor? Kaçta gidiyor?
Vallahi bilmiyorum kaçta gittiğimizi. <laughs> Ama oradaki bayır çok güzel. Bir hoşuma gitti.
Olan Enes'e oluyor.
Oğlum anahtarlığa bak. <laughs> Anahtarlık ne oluyor diyor. Beni bir sal, beni bir bırak.
Yanına bir motorcu açarız.
Açarız oğlum, motorcu kesin açacağız.
Ben hatta yazın ne yapmayı düşünüyorum biliyor musun kanka? Benim motoru aldığım yerde çalışmayı falan da düşünüyorum. Da bakalım ya, belki yazın Antalya'da çalışırım yok.
Ve ben kuryelik olarak da çalışmayı düşünüyorum. Yazın. Hop.
Bak ben de onu ilk başta düşündüm mesela, tamam mı? Dedim ehliyetimi aldığım zaman eğer öyle istediğim motor alamazsam ya kuryede çalışayım dedi. Hem para kazanmış olurum dedi. Ama şimdi şöyle bir şey de var kanka.
Aynen.
Ben o verdiği adresi nasıl bulacağım?
İşte o da sıkıntı. Her tarafı tam tamına bilmiyorum.
Navigasyonla trafiğe mi odaklanacağım, hızlı gitmeye mi odaklanacağım, navigasyona mı?
Ve bir de navigasyon da sıkıntı ya. Bazen yanlış gösterdiği de oluyor. Şu hayatta iki... Lan.
Stop etti, stop etti.
Ya yok.
Dur acı korkma, korkma, korkma. Sakin ol kanka, yavaş yavaş fren yap, sakin. Ha. Tamam olur böyle şey.
Lan oğlum düğmeye basmışım ya.
Allah'tan egzoz patlatma.
Şu düğmeye basmışım.
Bak böyle olaylara sakin olmak çok önemli bir şey, sen ve sakin oldun kanka. En iyisini yaptın. Ben de diyorum niye motor stop etti, debriyajı falan mı kavrayamadı diyor.
Hayır, gaza basmaya çalışıyorum, gitmiyor.
Hem yokuş
Bir kere daha yaşadım biliyor musun ben bunu? Karabük'te battı çıktı da bayırdayken. O zaman daha motor tayi yeni biliyorum, tamam mı? Tuşları tam bilmiyorum. Uzunları açacaktım. Yanlışlıkla bunu bir kapattım. O zaman fark ettim. Diyorum gaza basıyorum gitmiyor. Sonra bir baktım dedim düğmeye. Sonra giderken açtım. Çalıştırmaya çalışıyorum. Giderken çalışmıyor. Ondan sonra dedim ne yapacağım? Bir de bayır yukarı. Çektim kenara. Basıyorum basıyorum böyle hemen de çalışmadı. Tabii o zaman korkuyorum. Bir de motoru daha yeni almışız.
Bak adam görmeyecek, bak adam görmeyecek.
Aynen. Fark ettim zaten. Abi yine iki dişe düştük ya.
Hayırlı olsun kardeşim.
Yine benzin alacağız.
2 gün sonra belki tekrar benzinlikte depoyu fulleme challenge.
<laughs> Zaten şey yapacağım. Küçük miktar benzin alma şeyini yapacağım da bir türlü yapamadım. Yolu bilmiyorum.
Navigasyonu aç. Navigasyona gerek yok.
Navigasyona gerek yok.
Herkes yolunda.
Al sana TikTok aga. Kendi sesimizle telifsiz.
Açık saçık giyince beğeniyorlar. Ben adam gibi ilgilendirici video atıyorum. Bir like net geçirdim ama ya.
Ters yönden gideyim mi?
Haşa. Biz hiç ters yönden gider miyiz?
Hiç ya.
Duvarların arasından geçer miyiz? Hayatta.
Hiç yapmam.
Ters yön hayatta ya. Cami imamı söylese inanmam.
Caminin imamı değil de bende de bir imamlık tecrübesi var, yeter mi?
Her türlü. Hep imamlık tecrübesi sayesinde şey kurtuluyor. Hani sen dedin ya kanka. Bence biraz çok yakıyor diye.
Yok, ben öyle demedim ki. Ben hiç yorum yapmadım.
Çok yakmasının şey çok yakmıyor da.
Ya yakmasının sebebi zaten ben.
Evet sen 8'in devirde vites atıyorsun.
Oğlum o ses çok hoşuma gidiyor. Ne yapayım? Şimdi böyle kullanırsan yakmasında ne yapsın bu motor? Benzin arttı lan. <laughs> Benzini gördüm, arttı. Durarken artıyor be. Nasıl bir motor bu? <laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Ya bu ne? Bu nasıl bir başlangıç, böyle soğuk soğuk. Biraz canlan. Evet arkadaşlar. Ha şöyle kendine gel. <clears throat> Ses 1 2 3 deneme. 3 2 1 0. Baki Motovlog. Open the door. Baki Motovlog the watching. Tüm İngilizce kabiliyetimi, tüm kelimelerimi ortaya koydum. Kendimize geldik mi? Evet arkadaşlar. Tamam, gelmişiz. Ayağımdaki bottan dolayı, şundan dolayı görebildiniz mi bak şu. Heh, ondan dolayı ses atamıyorum. Evet arkadaşlar, Enes'le güzel bir gün geçirdik. Motoru yıkadık. Çünkü bayağı çamur içinde olmuştu. Evet biliyorum, bu havada motoru yıkamak pek bir akıl işi değil. Ama yıkamam gerekiyordu. Ve ben bu pis haldeyken motorla gezmeye utanıyordum, öyle söyleyeyim. Motor pisken sanki kendim böyle bir aydır banyo yapmıyormuş gibi hissediyorum. Biz motor sevgimizi, kimse motor sevgimizi tartmasın. Botun hani arası var ya arkadaşlar, hani uç tarafı vardır, bir de topuk tarafı vardır. Ortasında böyle bir tane çukur vardır ya. Oraya ayak bastığım yer giriyor. Vites atmaya çalışıyorum. Topuk hop dur, nereye vites atıyorsun diye beni durduruyor. Lan burayı kapatmışlar. Ana havuzu yıkmışlar ya lan. Adam demek ki yazın koronadan dolayı battı. Sonra kapattı. Koronadan dolayı da tüm herkesin işleri de battı ya. Özellikle kafelerin sahiplerini zaten düşünemiyorum ben. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Ay hiç araya girmeye üşendim. Bilmiyorum niye araya girmeye niye üşendim. Bu aslan parçasından ben ayrılamıyorum. Dur bir sarılam. Ne var ya? Allah sarılamam mı? Aa, çantamın ipi böyle sallanıyor. Neyse arkadaşlar, umarım güzel bir video olmuştur. Yani anladınız. Hop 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 hop. Tırcı bu. Ne yapacağı belli olmaz, önüme falan atlar. Oo bir titredim. Oo bu titreme hiç iyi değil, hiç iyi değil, hiç iyi değil. Yani bu insanı hasta eder. Öyle içinizde arkadaşlar böyle üşüdüğünüzde şöyle ufak bir titreme geldiyse yani o titremeden korkun. Ya tuvaletiniz <laughs> gelmiştir. Bakın bu konuda ciddi, bir dakika gülmeyin. Ya tuvaletiniz gelmiştir ondan titriyorsunuzdur <laughs> ya da soğuktur, böyle içinize soğuk işlemiştir. Bu iki titremeden korkun, kaçının. Çünkü biri rezil olmanıza, biri de hasta olmanıza neden olabilir. Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna geldik. Hop yeşilken ben bir basam.
Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Oğlum her tarafta motorcular var. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bye bye.
Serseri doğdum, serseri öleceğim.